Merve'ce Etkinliklere hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü etkinliğimiz çerçeve yapımı, malzemelerimiz, yazı tahtası. Artık bu yazma işlevini kaybetmişti. Ben de bunu ne yapabilirim diye düşündüm ve çerçeveye çevirmeye karar verdim. Oğlumun küçüklük fotoğrafı. Bu da asetat kullanabilirsiniz. Asetat yerine benim kullandığım kitapların üzerinde, bazı kitapların üzerinde şeffaflar oluyor. Kendi yaptırdığınız kitapların üzerinde. Bende de böyle bir kitap vardı. Ben bunun e, üstündeki kapağını aldım. Geri, geri kalanı geri dönüşüme gönderdim. Ben bunu kullanacağım. Üstünü istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi ben size yapım aşamasını göstereceğim. Bu üstünü çıkartalım. Fotoğrafı şöyle yapıştıracağız. Bandımızdan minik minik keselim. Geri dönüşümlü etkinlikleri çok seviyorum. Daha önce de geri dönüşümlü bir elektrikli süpürge yapmıştık. Oğlum şimdi onu çok severek kullanıyor. Şöyle tam ortalayarak yapıştıralım. Şu şekilde koyalım. Ve bunu geri Yerine takalım. Evet, çerçevemiz bitmiştir. Evet arkadaşlar, süsleme için kullanacağım malzemeler simli eva, kalıp çıkartmak için artık kağıt. Önce kalıbımı çıkartacağım harflerimin, sayılarımın. Daha sonra evaya çizerek keseceğim. Evet arkadaşlar, eni üç buçuk santim yaptım. Uzunluğu, buranın uzunluğunu ölçtüm. on yedi buçuk santim. on yedi buçuk santime sığdıracak şekilde Eymen Ali yazmaya çalışacağım. Şu kısmına da doğduğu saati yazmayı düşünüyorum. Harflerimizi yazmaya başlayalım. Evet, bu şekilde sığdırdım. Şu altına da tarihini yazacağım. Birazdan tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, harflerimi yazdım ve kestim. Harflerimizi simli tarafını kullanacağımız için ters tarafından çizerek keseceğim. Ama ters tarafından keseceğim için de harflerimiz ters bir şekilde çizelim ki ön tarafını çevirdiğimiz zaman harfler ters olmasın. Bu şekilde ters bir şekilde koyarak çizeceğim. L harfini şu şekilde koyup çizeceğim. Eğer bu şekilde koyarsanız harfler çevirdiğiniz zaman ters çıkabiliyor. Ben şimdi çizim işlemine başlayacağım.
Evet arkadaşlar, yapıştırma işlemimiz de bitti. Ben ismini, doğum tarihini ve doğduğu saati yazdım. Çok güzel bir görüntü oldu. Bunu asmak için bir aparat yapmadık. Çünkü asması e, çatının arka tarafında buradan bu şekilde direkt çiviye takarak çok kolay asılabiliyor. Bu şekilde tekrar bir aparat yapma gereği duymadım. Abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.